Arkadaşlar şöyle kartlarımı da böyle bir yere koyuyorum. Şuradakini çekelim. Şurada iki tane futbolcu şeyim var. Bu hep düşüyor. Artık kaldıralım. Burada bir tane Muslera'nın şeyi var. Şurada birkaç kart var. Mauro Icardi, Ronaldo, Hakim Ziyech, Icardi, Fernando Muslera. Burada da Fernando Muslera ile Icardi'nin kitabı var. Onlardan çıktı. Bunlar da şimdi canlı sizle açtığım kartlar arkadaşlar. Şu kadar kalın kart olamaz. Olamaz. Abi be. Şimdi şey yapacağım. Kartları keseceğim. Aynen. Arkadaşlar şimdi bunları yırtalım bir. Şöyle birden başlayalım. Arkadaşlar yırtıyorum. Bu çok kolay. Kolaydı. Anam yırtmasam mı acaba? Aynı çıkanların birer tanesini yırtsam. Nasıl yapsam? Yırtayım yırtayım. Bence beşer tane falan alıp öyle yırtayım. Daha hızlı olur değil mi? Beşer tane alabilirim. Daha bir ikişer üçer tane alabilirim. Hepsini de yırtalım. Sorunsuz yırtmaya devam ki. Daha üç tane daha. Yırtıyorum. Yırttım. Bu sefer bakmadan alacağım. İki geldi, kolay olacaktır. Kaç tane çıktı? İki. Üç yapabiliyorum. Dördü yapamıyorum değil mi? Şimdi makas geçireceğim ha. Ha, bunlar bu hizada değil. Ne yaptım ben? Açtım. Dörtlü açabiliyorum nasıl?
Bir, iki, üç tane salyalar. 20 ile 2'yi çarpın, kart sayısını bulun. Eğer çocuksanız ben hemen çarpayım size. 1, 2, 4, 6, 8, 40. 40 tane kart aldım arkadaşlar. Yırtalım bunları da. Hoppa. Daha çok kart videosu için kanalıma abone olup like atıp bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.